Tiyatro sanatçısı Levent Kırca, sanatçılar Sezen Aksu, Halil Ergün ve Ali Poyrazoğlu'nu sert sözlerle eleştirdi. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde söyleşiye katılan Levent Kırca, hükümeti destekledikleri gerekçesiyle Sezen Aksu, Ali Poyrazoğlu, Halil Ergün'ü vatan hainliğiyle suçladı. Levent Kırca'nın sözleri üzerine sanatçılar dava açmaya hazırlanıyor.
Benim için bunlar birer vatan hainidir. Bunu
Ünlü tiyatro sanatçısı Levent Kırca bu şok sözleri sanatçılar Sezen Aksu, Halil Ergün ve Ali Poyrazoğlu için söyledi. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde bir söyleşiye katılan Levent Kırca, hükümetin yaptıklarına destek veren Sezen Aksu, Ali Poyrazoğlu ve Halil Ergün'ü sert sözlerle eleştirdi.
biliyorum. Yani işte Sezen Aksu'yla başlayan bu döneklik furyası Halil Ergün'le devam etti. En sonda Ali Poyrazoğlu girdi devreye. Hükümetin yaptıklarını, hükümetin ettiklerini çok beğeniyorum dedi. Ben bunlara artık söz söylemiyorum. Gıyaplarında yüzlerine tükürüyorum. Artık bu insanların dönüşü diye bir şey olamaz. Ve bu insanların dönmesi halinde bizim onları tekrar kabul etmemiz, bağrımıza basmamız mümkün değildir. Benim için bunlar birer vatan hainidir. Bunu
Ünlü tiyatro sanatçısının bu sözlerine sanatçılardan da tepki gecikmedi. Sezen Aksu, Ali Poyrazoğlu ve Halil Ergün, Levent Kırca hakkında dava açmaya hazırlanıyor.
benim partim özellikle
Levent Kırca daha önce ise Bostancı Kültür Merkezi'ndeki bir panelde kendi konuşmasını beklemeyen CHP Genel Başkanı'na tepki göstermişti. Levent Kırca'nın eleştirilerine CHP'den tepki gecikmedi. CHP İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı, Levent Kırca'yı kınadığını söyledi.
Değerli arkadaşlar, biz sanatı ve sanatçının haklarını savunan bir siyasi partiyiz. Ben o sözleri Sayın Levent Kırca'ya yakıştıramadım. Kendisini ayıplıyorum. Ve kendisini seven, kendisinin sanatını icra etmesini savunan, onun yanında duran bütün yurttaşlarımızın vicdanına havale ediyorum.